Anne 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 sana bir sürprizim var.
Efendim Elisa, ne sürprizi, ne sürprizi bakalım.
İçeride.
İçeride mi? Ne aldın bana Elisar böyle heyecanlandığına göre?
Almadım.
Bence güzel bir şey almışsındır. A, almadın mı? Ne peki? Ne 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 almadın?
Almadım, ben yaptım.
Yaptın mı? Ne yaptın o zaman? O zaman bence Elisar güzel bir şey yapmışsındır. Bu kadar heyecanlandın. Ay çok heyecanlandım Elisar. Ne yaptın? Nerede peki? Elinde değil.
Hadi gel. Gel gel gidiyoruz.
Ay arkadaşlar çok heyecanlandım Elisar ya. Ne acaba? Bu ne Elisar? Bu ne?
Kalem.
Kalem mi?
Anne bak, Kromili en sevdiğim.
En sevdiğin mi? Ama Elisar senin sevdiğin. Sevdiğim diyorsun anneciğim. Bunu kim yaptı?
Ben yaptım.
Çok güzel olmuş ama senin sevdiğin Elisar. Ben Kuromi'yi o kadar sevmiyorum ki. Sen seviyorsun. Hani bana hediye yapmıştın? Hani hediyeydi?
Tamam o zaman anne üzülme, ben seni prenses yapayım en sevdiğin. Hokus pokus.
Yapma Elisar. İstemiyorum ben prenses olmayı da. Bu da mı Kuromi'li? Ya arkadaşlar Elisar kafayı yemiş Kuromi ile ya. Sihirli çubuk da almış Kuromi ile. İstemiyorum Elisar. Ben bunları istemiyorum. Sen bana böyle mi sürpriz yaptın? Ben daha büyük bir şey bekliyordum.
Ya anne ya ben sana şaka yaptım. Bak arkanda çadırdan bir ev yaptım.
Aha, şaka mı ya şaşkın Elisar ya. Ben de canım sıkılıyordu Elisar bana bunu mu yaptı diyor. Biliyordum çünkü Elisar böyle şeyler yapmaz. Onu kendine yapmış. Bir bakalım arkadaşlar Elisar'ın çadırına.
Ta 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 ta.
Ay çok güzelmiş. Kim yaptı çocuklar bu çadırı? Kim kurdu?
İkimiz yaptık.
İkiniz mi? Çok güzel. Peki Ebrar nerede çocuklar?
Ebrar odada uyuyor.
Odada uyuyor.
Uyuyor mu? Ne zaman uyudu? Öbür odaya mı gitti? Uyudu mu? Ben hiç duymadım. Ben mutfaktaydım ama değil mi? Duymadım.
Gel gel sen çadırın içinde sürprizimiz var.
Sürpriz mi var?
Ah.
Aa, çocuklar. Şimdi Ebrar öbür odada uyuyor. Siz de buradasınız. Baban da dışarıda. E peki bu kim?
Küçücük bir şey var ya.
Çocuklar. Çok da büyük he. Elisar bu.
Bence Kromi.
Ben gireyim.
Kromi mi? Kromi nasıl gelsin? Selin acaba? Aa, Selin, gel gel Selin'cim gel.
Ya anne ya sen gir.
Tanımıyoruz.
Sen ya.
Sen gitsene.
Sen git vallahi.
Çocuklar.
Bana ne sen git.
Elisar bence sen daha ya Elisar.
Sen git. Sen git. Ben giremiyorum.
Sen sen bence ha, tamam büyük ama sen bence daha kuvvetlisin.
O daha büyük.
Yani bence evet cesursun bence değil mi Selin?
Sen daha cesursun.
Ama sen de büyüksün Selin ya. Hadi bakalım sırayla.
Tamam o zaman ikimiz gidelim.
İlk tamam o zaman ikiniz gidin. Bir bak, aa çocuklar yavaş yavaş ama tamam mı? Tanımadığımız kişi ise onu kızdırmayalım tamam mı?
Anne horluyor.
Horluyor mu? Aa, aa Elisar horluyor mu? Kim var? Aa hayır hayır.
Aa bir de bunun göbeği var.
Elisar kızdırmayalım. Aa göbeği de var, kızdırmayalım onu. Aman çocuklar gelin gelin kızdırmayalım. Hii, durun bakalım yavaş yavaş çocuklar. E,
Biz bunun yanına gidemeyiz. Bu çok korkunç. Biz korktuk, boğuluyor ya. Bu çok büyük bir şey.
Sen de gel.
Sen de gel.
Ay o zaman çocuklar üç kişi olursak bence korkmayız değil mi? Üç kişiyiz. Hadi bakalım. Ben de geliyorum çocuklar. Hadi yavaş yavaş bakalım. Hadi gelin gelin. Gelin bir bakalım. Açacağız şimdi. Dur bakalım bakalım.
Hayırdır lan?
Durun durun arkadaşlar. Ay, korkuyorum. Hadi çocuklar açıyoruz. Bir, iki, üç.
İki.
Korkmuyoruz çocuklar, tamam mı?
Evet.
Noel Baba'ymış.
Bu ne? Bu ne zaman geldi?
Selin. Noel Baba'ymış ya o. Aa, nasıl geldi Noel Baba buraya çocuklar? Ay, ay Noel Baba gelmiş çocuklar.
Nasıl geldin lan? Yaşasın.
Ay ne güzel.
Bana hediye versene.
Yıl, yılbaşından önce bize sürpriz hediyeler getirmiş olması gerekiyor.
My Melody.
Ho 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 çocuklar, ben geldim, size hediyeler getirdim.
Yaşasın.
Yılbaşından önce dedim ki gideyim de çocukları sevindireyim. Ama siz üç kişisiniz diye bana bilgi geldi. Siz burada iki kişisiniz. Nasıl oluyor?
Bizim kardeşimiz uyuyor.
Korkma korkma, Noel Baba ve kardeşleri uyuyor öbür odada. Sen hediye mi getirdin? Hediye getirdiysen eğer üç kişilik hediye getirmen lazım. Çünkü diğeri de öbür odada uyuyor.
Evet.
Ho ho ho, evet ben üç kişilik hediye getirmiştim. Çocuklar hediyelerimi açmamı ister misiniz?
Ben My Melody'li istiyorum.
Ben de Kuromi'li istiyorum.
Zaten herkesin istediğini getirdim. Her bana öyle bilgi verildi çocuklar.
Oha! Sen nereden biliyorsun?
Seviniyorum. Ben bilirim. Ben Noel Baba'yım çünkü. Bir küçük kardeşiniz de uyansaydı ona da hediyelerini gösterirdik. Aa, Noel Baba sen hiç merak etme, şimdi biz onu da uyandırırız. Uykudan değil mi Selin? Hadi bakalım.
Evet.
Hadi git git kardeşini uyar. Selin hadi koş. Koş koş. Noel Baba hediyelerinizi şimdi açacak. Çünkü bir Elis Ebrar'ı bekliyoruz şimdi. Hadi Ebrar hadi. Noel Baba burada hediyelerimizi açmak için sizi bekliyoruz çocuklar. El Ebrar'ı uyandırdınız mı? Ya of, bu çocuklar nerede kaldı acaba?
Geldik Noel Baba.
Geldiniz mi çocuklar? Bir saattir sizi bekliyoruz.
Evet. Ebrar.
Hadi aferin. <laughs> Arkadaşlar Elisar'a bakın, Noel Baba'yla dans ediyor.
Ben de halay.
Ya karşılık. Halay mı oynuyorsun? Aa, Ebrar da gelmiş. Ben seni hiç görmedim Ebrar. Çağırdım ama gör. Hadi kalk sen de dans et Noel Baba'yla. Noel Baba size bir sürü hediye getirmiş Ebrar. Arkadaş Ebrar nasıl bacaklarını açıyor gördünüz mü? Jimnastik yapıyor. Aferin kızıma. Noel Baba gördün mü kızımı? Nasıl jimnastik yapıyor?
Noel Baba
Onlar da dans et. Gördü gördü Selin. Bak çok da seviyor, size bir sürü hediye getirdi. Çocuklar çok eğleniyorum. Yılbaşından önce her gün bir eve gidiyorum. Sizin kadar eğlenceli ama kimseyi görmedim. Aferin. Hadi ama çocuklar sizi bekliyorum. Hediyelerimi vereceğim. Dağıtacağım. Gelin bakalım, oturun yanı başıma. Hadi Elisar hepimizi çağırıyor hadi.
Noel Baba sen bizi kandırıyor musun? Artık bize hediyelerimizi verir misin? Yanı başımızda otur dedi.
Çocuklar vereceğim zaten, sizi bekliyorum. Hediyeleri hazırlıyorum.
E biz oturduk.
Korkmayın. Sırayla çocuklar, sırayla. İlk önce küçük kardeşinize vereceğim. Senin adın Ebrar'dı değil mi çocuğum?
Evet, al sana hediyeni bakalım. Bu senin hediyen.
Ya öyle atılır mı ya?
Ebrar hediyen ne kadar güzel. Noel Baba sana ne kadar da düşünerek hediye getirmiş. Teşekkür et Noel Baba'ya. Çocuklar, Noel Baba dinlenmeye gitti.
Evet.
O sırada biz getirdiği hediyeleri açalım. Bakalım acaba bana da getirdi mi? Hadi bakalım Elisar. Bence sevdiğiniz hediyeleri getirmiştir. Çünkü o kadar da söyledi ki sevdiğiniz hediyeleri getirdi. Ay çok heyecanlandım.
Bakalım, elimi koyuyorum.
Hadi bakalım ne çıkıyor? Bir, iki, üç. İlk çıkan kime çıkacak acaba? Aa, Elisar'a çıktı.
Yes!
Bakayım bakayım Elisar bakayım. Ay sen Elisar bu Kromili değil mi? Senin sevdiğini nasıl da bilmiş Noel Baba, gördün mü? Zaten o kadar da dedi.
E bana yok mu?
Bence vardır Selin, elini bir uzat tekrardan bir bakalım sana ne çıkacak.
Çok güzel bu.
Bakayım Elisar. Ay çok yakıştı değil mi? Arkadaşlar Elisar'ın zaten tacı da böyle kromili. Böyle sürpriz şeysi de var. Neydi bunun adı Elisar?
Asa.
Asası, sürprizli asa. Böyle sihir yapıyor. Bir de böyle toka getirdi ona Noel Baba. Şimdi sıra Elis Selin'de. Bir bakalım Selin'e ne çıkacak. Hadi Selin bakalım.
Oo.
Oh my god.
Oo, My Melody'li.
Böyle bir toka çıktı. My Melody'li.
O da senindir Selin, çünkü sen My Melody'yi çok seviyorsun.
Evet. Çok güzel.
Hadi bakalım çocuklar, hadi hadi. Kim daha önce elini uzatırsa onun hediyesi gelecek bence. Hadi bakalım, kavga etmeyin. Bakalım bakalım bakalım. Herkese var zaten, bir sürü getirmiş. Ebrar'a bir tane oyuncak getirmişti. Bakalım hadi bakalım.
Bakalım.
Aa, Selin o ne?
Güzel çıkartma.
Yine çıkartma çok güzel.
Aa, bana da bu geldi.
Ay Elisar sana sürekli tokalar, hep de saçlı tokalar. Çok seviyor. E, Acaba Ebrar'a ne getirdi çocuklar?
Ya koyuyorum elimi.
Hadi Ebrar gel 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 bakalım şimdi sana, senindir bence. Gel sen de elini uzat. Bak bakalım sana ne çıkacak anneciğim. Hadi hop.
Oo.
Ne çıktı?
Ruj.
Aa ruj mu?
No.
Bir bakayım. Ay Ebrar çok güzel.
Kromili.
Rengi nasıl acaba rujun?
Ama Ebrar'ın.
Ay Ebrar şimdi kullanacak arkadaşlar. Bir bakalım, dur anneciğim dur. Şimdi açarız, sen bir yere sürme. Ben sana süreceğim, tamam mı? Arkadaşlar Ebrar dans ediyor Noel Baba onu bunu getirdi diye. Çok mutlu olmuş. Bir de yerdeki oyuncağı getirmiş Ebrar. Sen oyuncağın da çok güzelmiş. Bir de rujun çok güzel. İki tane. Bir bakalım şimdi ne çıkacak acaba çocuklar. Hadi bakalım, hadi hadi.
Hepsi Ebrar'ın.
Ben çok... Ya bana neden bir şey çıkmıyor? Ben çok üzüldüm ya. Bana bir şey çıkmıyor. Noel Baba beni düşünmemiş. Sadece çocukları düşünmüş.
Ayna. Baba ayna.
Elisar. İnşallah bunun için kavga çıkmaz.
Ama o Ebrar'ın.
Ama, ama Elisar yani ruju getirdiğine göre ayna da Ebrar'ındır bence. Nasıl sürecek yoksa rujunu? Ebrar'ın o Ebrar'ın. Al Ebrar, ruj da senin. Aynaya bakarak sürersin anneciğim.
Ama ikisi de kromili.
Çok güzel arkadaşlar. Baksanıza. Kromili. Elisar Kromi'yi çok seviyor. Ama yapacak bir şey yok. Noel Baba biraz Elisar'ı biraz da Ebrar'ı düşünmüş. Üzülme Elisar, şimdi başka bir şeyler çıkar sana.
Anne, son bir şey kaldı.
Son bir şey mi?
Ay büyük bir şey galiba çocuklar. Bence çok önemli bir şey. Kıymetlidir. Hadi bakalım bir, iki, üç. Aa kalem. Bir bakalım kalemlere.
Bir tane.
Birisi pembe. Çocuklar yine kromili.
Pembe büyük ihtimal benim.
Senindir evet, sen pembeyi seviyorsun. Elisar da moru. Buna da bakalım Elisar. <gasps> Bu da kromili. Ya çocuklar sizin sevdiğinizi nasıl da bilmiş böyle Noel Baba.
Nasıl?
Arkadaşlar çocuklar Noel Baba ile oyun oynuyorlar. Çok sevindiler o oyuncaklarına, hediyelerine. Ho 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 çocuklar ben de çok mutlu oldum hediyelerinizi beğenmenize. Haydi beraber oynayalım. Yılbaşından önce yine gelirim size. Ne istiyorsunuz bu defa? Yine ben araştırırım, bulurum.
Pizza, pizza.
Yine, yine, yine en sevdiğiniz hediyelerle karşınızda olacağım çocuklar.
My Melody.
Haydi bakalım yine bir son dans edelim.
Pikachu, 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 Pikachu.
Sonra çıkıp başka gidip çocukları sevindireceğim. Haydi çocuklar o zaman dans ediyorsunuz Noel Baba'yla. Noel Baba çok sevinmiş sizin hediyelerinizi beğenmenize. Ebrar da dans <laughs> ediyor arkadaşlar. Hepsi dans ediyor. Noel Baba da artık
Noel Baba bir şarkı aç ya.
siz kendiniz koyun çocuklar. Hadi söyleyelim beraber. Hangi şarkıyı söyleyelim bakalım.
Ama ben da birlikte.